Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna ilel hak ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulike kerim. Ve afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, Yüce Kur'an-ı Kerim'de buyurduğun gibi, insanın eline ancak çalışmasının karşılığı geçer. İlahi fermanına uyarak, hayırlı hizmetlere vesile olması niyet ve temennisiyle, merhum Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun kutlu yolundan gitmeyi düstur edinmiş olan Milli Yol Partisi'nin Akyurt İlçe Koordinasyon Merkezi'nin açılışı yapılması adına bu teşebbüs-ü faaliyeti hayırlı, bereketli ve devamlı eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, burada emek sarf edecek hayırlı hizmetlerin kapılarını açmaya vesile olacak her bireyin çalışmalarını, gayretlerini daim eyle, kolaylaştır ya Rabbi. Ya Rabbi, bu yolda yürüyen tüm kardeşlerimizi her türlü fitne, fesat ve hilelerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Her daim kolaylaştır, güçleştirme ya Rabbi. Halis niyetlerle atılan bu adım, adımları boşa çıkarttırma ya Rabbi.
Amin.
Azim ve kararlılıkla giden bu yolda çalışan kardeşlerimizi adaletten, doğruluk ve dürüstlükten hiçbir zaman ayırma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbil Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bu açılış merasiminde ellerimizi açtık, sana geldik dualarımızı. Ve en güzel dostlarından, peygamberlerden nasıl kabul buyurduysan bizlerden de kabul buyur ya Rabbi. Alemin. Sevgili Peygamberimizin mübarek ruhu için, merhum Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun ruhu için, bütün şehitlerimizin ruhu için, Filistin şehitlerimizin ruhu için ve bu duaya amin diyen şu güzel insanların tüm ahirete irtihal etmişlerinin ruhu için, hayırların fethi, şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha.
Şevket, gel. Bizim Barış'ı anons et, Barış konuşsun. Ya konuşmuyor, sen tabii millete konuşacaksın.
Evet kıymetli misafirler,
İçinden geldi gibi rahat ol.
hocamızın duasını yaptıktan sonra şimdi de Akyurt Belediye Başkan adayımız Sayın Barış Ezer'in konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu kendisine davet.
Öncelikle e, tüm sevenlerin geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Çıkmış olduğum bu davada e, siz değerli misafirlerimizin verdiği desteklerle inşallah başarıya ulaşacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bir de beni anons et. <laughs> Allah razı olsun.
Evet, değerli misafirlerimiz, başkanımızın kısa konuşmasına çok teşekkür ediyoruz. Allah çıktığı yolda hayırlara vesile olsun, hayırlı hizmetler yapmayı nasip eylesin diyoruz.
Heyecanlanma. Eline kağıdı alacak, konuşacak.
Evet, şimdi Milli Yol Partisi Genel Başkanımız Sayın Remzi Çayır'ın konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu veriyorum.
Evet. Peki. Saygıdeğer kardeşlerim, bu pazar günü zaman ayırıp çağrımıza kulak verdiğiniz için, bizimle burada beraber olduğunuz için, bedenen ve ruhen inancımıza destek verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Açılışımızın, ilk adımımızın hayırlı uğurlu olmasını Yüce Allah'tan niyaz ederiz. Barış kardeşim ilk meşaleyi yaktı. Şu anda belki de yerel seçimlerde ilk kez seçim karargahı açan Parti Milli Yol, seçim startı veren aday Barış Ezer. Bu mühim. Bu bir inancın, bir yürüyüşün, bir çabanın, bir gayretin timsali. Allah nasip ederse, eğer gereği yapılırsa, burada kardeşim burada, gereğini yaparsa, ev ev dolaşırsa, insanlara davamızı anlatırsa, burada yapacaklarımızı anlatırsa, tarlaların orta yerine şehir kurmayacağımızı yüksek sesle dillendirirse, belediyenin kapısını rant kapısı değil de hizmet kapısı yapacağımızı Muhsin Yazıcıoğlu'nun ifadesiyle ortaya koyarsa ve yatay belediyeciliği, yatay şehirciliği, dikine seyirci, şehirciliği değil, yatay şehirciliği başlatacağımızı ilan ederse kesinlikle bilin ki halk el uzatacaktır ve değişime oy verecektir. Değerli kardeşlerim, Milli Yol, Milli Yol Türkiye'de yüz otuz yıllık adalet yerine kefalet koyanların, iyi dinleyin, adalet yerine kefalet koyanların, liyakat yerine keyfiyet koyanların, üretim yerine borç ekonomisi koyanların ve hukuk yerine hukuk koyanların karşısına bir başkaldırı hareketi, bir itiraz hareketidir.
Milli Yol sıradan bir hareket değil. Evet, nice nice hareketler bir avuçla başlamış. Ben bunların hepsini okudum, yaşadım, gördüm Allah'a şükür. Bir avuç, bin avuç, bir milyon, bir milyara akseden Allah'ın izniyle bir hareketin temsilcisi olacaksınız. Buna inanıyorum. Çünkü sizin temsil ettiğiniz hareket cihan şumul, evrensel, insanı insanca yaşatmayı öngören Türk milletini dünyanın efendisi yapan bir harekettir. Değerli kardeşlerim, biz Türkiye'de yanlışa, hukuksuzluğa, adamcılığa, kayırmacılığa karşı bir duruş gösteriyoruz. Biz Anayasa Mahkemesi'nin sorumluluk ve görevleri belliyken, Yargıtay'ın ilgili dairesinin görev ve sorumluluğu verirken sırf durumunu, sırf konumunu güçlü kılmak için, söylediği sözü güçlü kılmak için Anayasa Mahkemesi'ne dönüp sen yanlış yapıyorsun diyen bir anlayışı reddetmek için yola çıktık, reddetmek için. Anayasa Mahkemesi anayasadan alan hakkını kullanıyor. Bireysel başvuru haklarını da inceliyor. Sen yirmi sekiz Şubat'ta dayak yerken, sen yirmi sekiz Şubat'ta dışlanırken nereye başvurdun efendi? Nereye başvurdun? Nereye? Uluslararası İnsan Hakları'na başvurmadın mı? Türkiye'deki bütün mahkemelere başvurmadın mı? Hak aramadın mı? Beni haksız yere cezalandırıyorlar. Benim okuduğum şiir bana ait değil. Bu şiir ders kitaplarında zaten vardı. Siz niye hukuku bu hale getirdiniz? Neden hukuku katlettiniz diyen sen değil miydin? Biz değil miydik? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Başkalarına sopa atarken hukuk diye bağıran dayak yiyiciler niye tukaka ilan edilsin? Neden? İnsanlar haksızlığa uğramışsa nereye gidecek? Mahkemeye gidecek. Mahkeme halletmedi. Nereye gidecek? Bir üst mahkemeye gidecek. Üst mahkeme de gerekli işi yapmadı. Hak ve hukuk aramada yeterli olmadı. Nereye başvuracak? Anayasa Mahkemesi'ne başvuracak. Anayasa Mahkemesi bütün bu hak ve sorumluluk içerisinde mi? Evet. Öyleyse Anayasa Mahkemesi'ne başvuran kişinin kimliğinden bakacağız, işlevine bakacağız, fonksiyonundan bakacağız. Değerli arkadaşlar, Biz bir medeniyetin temsilcileriyiz. Türk İslam medeniyetinin temsilcileriyiz. Türk İslam medeniyetinin içerisinde zulme uğrayan kişinin adresi, kimliği hiçbir zaman önemli değildir. Zulüm varsa zulme karşı bir duruş sergiler insanlar. Medeniyetimiz de, inancımız da bunu gerektirir. İşte onun için biz diyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanı, artık elini yargıdan çek, hukuktan çek, kendi işine bak, kendi işine. Millet aç aç, millet aç. Millet aç. Emeklinin anası ağlıyor, işçinin anası ağlıyor. Bir eve üç tane maaş girse ne yazar ya? Üç tane maaş girsin. Üç çalışan olsa bile millet zar ağlıyor, zar. Sen, sen kendi dünyanda oh mutlusun. Satılan arsalara karışıyorsun. Satılan mallara karışıyorsun. Sanki, sanki hazinenin malı senin babayın malı. Ayıp, ayıp, ayıp. Değerli kardeşlerim, devlet yönetmek akıl ister, ortak akıl ister, izan ister, feraset ister. Dün Sisi'nin elini sıkan benim düşmanımdır dedin mi demedin mi? Sisi kırmızı çizgimizdir, darbecidir, canidir diyen kimdi? Sendin. Mursi'yi Sisi'ye kurban veren kimdi? Sendin. Ne oldu? Sisi'ne fotoğraf veriyor. Kol kola, yan yana. Senin kırmızı çizgilerin bitmiyor ki. Ne zaman adam çıkıp da şu konu benim kırmızı çizgimdir derse korkun, deyin ki o artık çizgi olmaktan çıkmıştır. Suriye'de Esad'la şimdi aynı toplantılara katılıyor. Görüşmek istiyor Esad'la. Esad görüşmüyor. İyi bakın, iyi duyun. O anlatılan masallara kanmayın. Masal anlatıyorlar size. kırk beş tane televizyon aynı anda masal anlatıyor size. Millet kan ağlıyor. Filistin kan ağlıyor. Müslümanlar kan ağlıyor. Bunlar bize magazin anlatıyor. Bunlar bize masal anlatıyor. Olmayan şeylerle bizi meşgul ediyorlar. Ayıp. Ayıp. yirmi iki yıl ülke yöneteceksin. Sonra dönüp batağa çevireceksin ülkeyi. Bizi çukurun içinde bırakacaksın. Adaletsizliğin ve hayat pahalılığının dibine düşüreceksin. Sonra pişkin pişkin çıkacaksın. Diyeceksin ki efendiler ne var? Ben sizi düşürdüm, geri çıkarırım. Soruyorum size. Halkımıza da soruyorum, milletimize de soruyorum. Takla attırmış bir şoför. Otobüse takla attırmış. Yan yatırmış, kaza yaptırmış. Bir sürü insana ölümüne, yaralamasına bağlı olmuş. Siz buna yeniden otobüsü teslim eder misiniz?
Etmezsiniz. Artık yeter. Artık yeter. Sultanlığa gerek yok. Ortak akla gerek var. Merhametsize gerek yok. Vicdana gerek var. Hepimizi bağlayan hukuka gerek var. Adalet lazım bize, adalet. Bize merhamet lazım. Bize ekmek lazım insanca yaşamak için. Değerli kardeşlerim, Milli Yol Partisi, ben burada yüz elli iki yüz kişi kaç kişiyse size sesleniyorum. Milli Yol Partisi bu toplumda, bu ülkede bir itirazın adresidir. İtirazım yiyip içenlere, itirazım yakınlarını koruyup çoluk çocuğu arkası olmayan garipleri yok sayanlara, itirazım hazineden mal çalanlara, itirazım adaletsizlik yapanlara, itirazım kendi zengin sınıfını oluşturanlara, itirazım sultanlık yapanlara, diktatörlük yapanlara. Muhsin Başkan'ın sözüyle söylüyorum. Biz kaynaşmış bir kitleyiz. Adliye'den Çin Seddi'ne kadar Türk İslam coğrafyası bağımsız olmalıdır. Kendi ayaklarında durmalıdır ve dünyaya hükmetmelidir. Bunun için de barışlara ihtiyaç var. Bunun için de Alperenlere ihtiyaç var. Muhsin Yazıcıoğlu'nun Nizam Alem Ocaklarına ihtiyacı var. Milli yola ihtiyacı var. Ben insanım, insanca yaşamak istiyorum diyen insanlara ihtiyaç var. Evet, yola çıktık. Bugün Akyurt'tayız. Çalışırsan başarırsın. Buradan sesleniyorum Barış kardeşime. Ne kadar iyi bir insan olursan ol, ne kadar heybende güzel malzeme olursa ol, ol, heybeni açmaz, millete ulaştırmazsan başarılı olamazsın. Hiç yüksünmeden ev ev dolaşacaksın. İnsanlara diyeceksin ki ben sizin emin bir beldede yaşamanızı sağlayacağım. Ben sizin verdiğiniz vergilerin bekçiliğini yapacağım. Çarçur ettirmeyeceğim. Gelecek çocuklarınızın Kanada'ya, Fransa'ya, Almanya'ya gitmesini önleyeceğim diyeceksin. Umudu Türkiye'de arayacaksın. Geleceği Türkiye'de arayacaksın. Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim, evet işimiz zor. Gerçekten zor. Türkiye'de iki bin iki yılında bir ton buğdayla, burası her ne kadar yeni bir ilçeyse de buranın çevresinde hala buğday ekip, arpa ekip biçenler var. Burası bir çiftçi ilçesi. Ben biliyorum. iki bin on dörtte de geldim.
Bakın iki bin iki yılında bu zat başbakan olmadan önce Sayın Cumhurbaşkanı bir ton buğdayla yirmi iki tane çeyrek altın alınıyordu. İyi dinleyin. Bir ton buğdayla yirmi iki tane çeyrek altın alıyormuşuz. Şimdi bir ton buğdayla kaç çeyrek altın alıyorsunuz? İki, iki. İki, iki. Ne oldu? yirmi tane çeyrek altın nereye gitti? Uçtu, uçtu. Hayat pahalılığı alım gücümüzü alıp götürdü. Bundan üç sene önce, üç sene önce on altı on yedi lira olan mazot şimdi kaç para biliyor musunuz? kırk lira. Gübre yüzde üç yüz zamlanmış. Adam, kızı çalışıyor, kendi çalışıyor, oğlu çalışıyor. Eve üç tane maaş giriyor. Evi yok. Kirada. Çocukların geçimini üç maaş bile karşılamıyor. Eskiden az da olsa ya bir üç maaş giriyor. Bir ev alabilir miyim? Bir araba alabilir miyim? Hayali vardı. Var mı şimdi? Yok. Hayal kurabilir miyiz? Yok. Bitti. Bitti. E bitirdiğim bu yerde. Şimdi yerel seçim gelecek. Efendiler dolaşacak aranızda. Milletin parasını verecekler size. Milletin. Kendi paraları değil. Milletin vergilerinden toplanan parayı P K K'nın partisi bile para alıyor hazineden. Tayyip Bey'in partisi iki buçuk milyar alıyor. iki buçuk milyar. C H P'si alıyor. Ye-, yenisi alıyor, kötüsü alıyor, iyisi alıyor, karası alıyor. Hepsi alıyor. Rahmetli Muhsin Başkan derdi ki biz çoluk çocuğumuzun rızkıyla siyaset yapıyoruz. Süt parasıyla siyaset yapıyoruz. Bizim de kaderimiz bu. Ağaç meyveye duruyor. Biz meyveli ağacı terk ediyoruz. Niye? Çünkü ağaç ağaçlığını yapmamaya başlıyor. İstikameti yanlış olunca terk ediyoruz. Yüce Allah'ın da bu bir takdiri. Nerede bir doğruluk var, biz oradayız. Para, bolluk, devlet, iktidar yanlısı değiliz. Kim ki haklı, kim ki mazlum, kim ki doğru, onun yanındayız ve o yoldayız. Sırat-ı müstakim üzereyiz. Dönüp de güçlü kimse, efendime söyleyeyim parasının kim varsa, gücü kimdeyse diye kendimize ayar veremeyiz. Biz o nesil değiliz. Biz Asım'ın nesliyiz. Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşlarıyız. Değerli arkadaşlar. Evet. Ben kardeşime çok teşekkür ediyorum. Son söz olarak da Gazze'de, Gazze'de gerçekten bir insanlık dramı yaşanıyor. Ateş düştüğü yeri yakar. Biz hücredeyken derdik ki ya bu Türkiye bizi niye duymuyor? Gece gündüz bize dayak atarlardı, falaka yerdik, elektrik işkencesi görürdük. Sanırdık ki herkes bizi duyuyor. Halbuki, halbuki yanan bizdik. Bir bakabilir misin? Halbuki ateş hücremize düşermiş, koğuşa düşermiş, onu bilmezdik. Şimdi ateş Gazze'ye düşüyor. Oradaki çocuklara, kadınlara, susuz insanlara düşüyor. Dünya seyrediyor. Ne yazık ki Birleşmiş Milletler'de sıradan bir kınamayla iş iş geçiştiriyor. Artık bu düzen, Türkiye'deki düzen, dünyadaki düzen bu şekilde devam edemez. Edemez. Hazreti Peygamber niye çıktı biliyor musunuz? İşte bunların kurduğu bu düzene ve Birleşmiş Milletler'deki o düzene baş kaldırının ta o zamandaki tarihiydi ve adıydı. Yeter ya, yeter. Sadece kendinden olursa sahip çıkıyorlar, kendinden olmazsa görmezden geliyorlar. Müslümanları zaten adamdan saymıyorlar. İşte bu sebeple Türkiye'nin bu sese, bu yola, milli yola ihtiyacı var. Milli yola ihtiyacı var. Milli yol siyasi, sahici siyasetin, süreli siyasetin, hizmet siyasetinin adresi olmaya devam edecek. İhtiyacımız var. Son kez de Cumhurbaşkanı'na bir sesleneyim de duyar mı duymaz mı bilmiyorum. Şu anda Yargıtay'da on iki tane hukuk dairesi, on iki tane de ceza dairesi var. Yarın bir gün o ceza dairelerinden herhangi birisi kendi kafasına ve kendi içtihadına göre dönüp derse ki ben de şöyle şöyle karar veriyorum, şunlar hakkında suç duyurusunda bulunuyorum, sizin verdiğiniz kararları tanımıyorum derse ne olur? on iki tane ceza dairesi var, on iki tane de hukuk dairesi var. Ne yapacaksın Sayın Cumhurbaşkanı o zaman? İpi koparmamak lazım. İpi koparma. İşi başkalaştırma. Hukuku üstün tut. Adaletten şaşma. Şimdi durumunu güçlendirmek için, durumunu kurtarmak için yalancı hukuklara sarılma. Adalet, adalet, adalet. Başka bir şey olamaz. Bizim geleceğimiz de adalet. Üretim yapmamız da adalet ve insanca yaşamamız için de adalet gerekli. Eğer siz bu yolu bozarsanız önce milleti bozarsınız, sonra da sizi savunacak adam bulamazsınız. Adam.
Buradan seslenmiş olayım duyarsa. Değerli kardeşlerim, çıktığınız bu yol rahmani bir yoldur. Çıktığınız bu yol hizmetin yoludur. Çıktığınız bu yol şerefli bir yoldur, şerefli. Çocuklarınıza bırakacak en büyük miras budur. Anlatın. Dönmedik, dönmedik. Gelecek vaat eden bir takım yanlışlara. Kimsenin huzurunda da güçlü diye eğilmedik. Kimseye de boyun bükmedik. Allah'a karşı kıyam ve başımızı eğilir ve secdeye varırız. Onun dışındaki bütün güçler bizim için fasafis olur. Fasafis olur. Allah'ın ve milletin rızası dışında rıza tanımayız. Tanımayız. Bu sebeple burada bayrağı kaldıran Barış kardeşime teşekkür ediyorum. Eşine, çocuklarına, arkadaşlarına, köylülerine, akrabalarına Barış'a sahip çıkmasını istiyorum. Hazreti Peygamber'in yolunu yol bilmelerini istiyorum. Önce Hazreti Hatice'ye anlattı. İkra bismi rabbikellezi halak dedi. Sonra akrabalarına, daha sonra kabilesine, daha sonra Mekke'ye, sonra Medine'ye söyledi. Aynı yolu takip etmenizi istiyorum. Barış iyi bir insandır. Ona şehadet ediyoruz. Bu ilçeyi de bu şehri de yönetir. Hem de çok güzel yönetir. Adaletle yönetir, insafla ve merhametle yönetir. Bizim hizmet belediyeciliğimizin ayna meclislerini kuracak, ayna meclislerini. Dolu dolu proje ver Allah'ın izniyle. Rabbim hayırlı ve uğurlu etsin. Rabbim inşallah muvaffak etsin. Ve seni Muhsin Yazıcıoğlu'na layık bir belediye başkanı yapsın. Allah yar ve yardımcı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. Evet. Artık bir şey söyle. Söyleyecek mi? Söyle. Heyecanı gitti Barış'ım, söyleyecek şimdi.
Herkesten özür dilerim. Biraz hem yorgunuz hem heyecanlıyız.
Biraz sesini yükselt.
Bugün e, benim eşimle de yıl dönümüm.
Ha ona. Evet. <laughs>
Bu açılışı da ona armağan ediyorum. İnşallah Rabbim utandırmasın. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. E, aynen.
Evlilik yıl dönümü mü?
E, diyeceklerim bu kadar başkanım.
Evet. Evet yenge, sizi de buraya alayım. Evlilik yıl dönümümüzmüş. Rabbim ömür boyu hem de ahirette de güzellikler nasip etsin. Hayırlı, mutlu bir gelecek nasip etsin. Yıllar nasip etsin. İyi ki evlenmişsiniz ve çocuklarınız var. Ve inşallah bu küçük aileyi büyük aile yaparsınız Akyurt'ta.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Açılış mı yapalım? Ha, açılış da yapalım gidelim. Ondan sonra serbestsiniz. Hakkınızı helal edin. Yemek var. Yemeği de yiyin de öyle gidin. Ben şöyle durayım. Şöyle, şöyle getir. Hadi biraz böyle arkaya geçin de. Hadi arkadaşlar, bizim arkadaşlar.
Başarılı.
Gelin gelin. Açılış yapacağız. Şöyle gelin. Şöyle. Şöyle ön tarafa gelin. Siz, siz benim arkamı doldurun, tamam mı? Gelin. Gelin abi. Gel Necla. Şöyle şöyle gelin. Hadi gel. Gel gel.
Evet arkadaşlar, açılış yapacağız.
Şöyle. Gel gel şöyle gel gel. Gel. Gel gel gel.
İsterseniz ön tarafa doğru gelin.
Arkamı.